Yani kiralar orada bir buçuk iki olması lazım.
Merhaba arkadaşlar. Normalde sesimle video atmayı düşünmüyordum.
Ev geliyor, üşenmiyorum.
Ama geçen gün YouTube'da dolaşırken önüme bir video çıktı.
Lanet gelsin diyorum. Gene gidiyorum.
Açıkçası Cemre ve Cellat'la ilgili.
altı bin yedi bin, altı bin yedi bin.
Ama ben yine de çok üzüldüm. Cemre ve Cellat fanı olmamama rağmen. Gelin o videoya birazcık göz atalım.
Evet abi.
İşte dediğim gibi böyle çok saçma ve iğrenç görüntüler.
Sen de bir şey yiyecekler. Zaten yirmi lira bir ayda ne yapar abi?
Açıkçası böyle bir video yapmayacaktım ama son anda vazgeçtim. Üstelik bazı hatalar olmuş olabilir.
on lira. Bir ayda kızımınki üç yüz lira yapar.
Onlar için de çok özür dilerim.
Onunki altı yüz lira yapar. Bu altı yüz lira serpil için sanki altı milyar her yere yetecek.
Ben Cemre veya Cellat'ın yerinde olsaydım hemen dava açardım. Umarım bu videoyu görürler. Cemre ve Cellat fanı olmamama rağmen onlara üzüldüm. Bir de bu videoyu fanları yapıyor. Bir de sizin düşüncelerinizi almak istedim.
Ama bunu anlamıyor, o anlamıyor.
Yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim.
Diyor ki ben diyorum ki mesela.